Günaydın arkadaşlar. Şimdi uykudan kalktık. Isparta'dayız. Yükleme yapamıyoruz. Daha önceki videolarımızda da söylemiştim ya. Gidersin yükleme yapamazsın, indirme yapamazsın, irsaliye alamazsın. Ha onlardan bir tanesinde karşı karşıya. Şu anda yükleme yapamıyoruz. Sebebi malımız hazırmış ama paletlerimiz yokmuş. Palet gelmesini bekliyoruz. Büyük bir ihtimalle bugün de buradayız. Yarın yüklenecek herhalde. Şimdi buralardayız. Bakın <clears throat> Isparta dağları. Bir tanesi de orada. İşte böyle tırcılığın kötü tarafları. Arabamız orada. Hani diyorum ya, bu iş dışarıdan güzel. İşte çoluğun çocuğun yanında oturmak varken böyle buralarda çöl gibi topraklarda durursun böyle. Neymiş? Palet getirecek adam bir tanesi de, yükleyeceğiz de gideceğiz de. Hani tabir var ya, ölme şeyim ölme. Ya. Orada sıradayız. Ne bekliyoruz? Palet bekliyoruz. <clears throat> Varsın getirmesinler paleti. Ne yapalım, böyle bekleriz değil mi biz de? İyi mi? Yat uyu dinlen. Ama uyku da bir yere kadar be ya. Kaldı ki bizim tırcılarda uyku yoktur arkadaşlar. 2 saat 3 saat uyudu mu tamam, sana bir sene uyumuş gibi gelir o. Bozuk uyku düzeni öyle mi? Bunlar bak böyle kar yağmış gibi üzerlerine. <clears throat> Tabi şu benim tırı park ettiğim yolda havaalanı mı diyorlar, ne diyorlar? Genç çocuklar arkadaşlar geliyor buraya. Drift yaptırıyorlar buralarda, kaydırıyorlar arabaları. El freni çekip döndürüyorlar falan. <clears throat> Böyle bekleyeceğiz buralarda, yapılacak bir şey yok. Yapılacak en güzel şey <clears throat> burada böyle kaydırıyorlar. Oradan kalkıyorlar. Oraya kadar kim birinci gelirse olayı yapıyorlar. Bir gün ben de tırla yapacağım zaten. Bak, görüyor musunuz sizler? <clears throat> Bir gün onlar yaparken ben de tırla yapacağım aynı işi.
Stop camımız kırılmış burada bak. Vay arkadaş. Hangi ara kırılıyor bunlar? Hangi ara oluyor? Ne değer ona da kırılır bak şimdi ya. Durup dururken moralimiz bozuldu bak şimdi. O nereden kırılmış ya? <clears throat> Arabayı yıkatıyoruz yıkatıyoruz kileniyor. Ha bak bu arada. Burası park yeri. Kaç tane çizgi kapatmışık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 arabalık park etmişik. 10 liradan hesap etsek bir park yerine 60 lira. İyiymiş o iş. İşte kazanlar bunlar arkadaşlar. Bunların saçlarını getiriyoruz. Bunların parçalarını getirip götürüyoruz şu anda. <clears throat> Bir taraf kazan. Nasıl kazanlar? Kazanlarla bir böyle bir selfie yapalım. Değil mi? İyi mi böyle? Ya 16 kartal. Kartal nasıl uçuyor mu? Kartal her daim uçuyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi birazdan öğle yemeğe çıkar. Saat 11'de başlıyor galiba öğlen yemeği. Öğlen yemeğini yedikten sonra yine bakacağız bir şeyler. Herhalde Isparta'ya doğru gideriz. Araba bulursak. Isparta'nın içini gezeriz birazcık. Araba bulamazsak gelir arabamızda otururuz ya, çok mu zor, değil mi? <clears throat> Arkadaşlarım Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun Isparta'dan tüm dünyaya, videoyu seyreden tüm arkadaşlara selam olsun. Allah'a emanet olun.